Kış geldi. Gün içerisinde üşümemek için 1. Sağlığına dikkat edeceksin. 2. Bir ısıtıcı şart abi. Bir süredir kullandığım ve memnun olduğum bir ısıtıcı modelini göstermek istiyorum. Dreo markasının Solaris 718 modeli elektrikli ısıtıcısı. Yani ısıtsın ama bir ayarı olsun kardeşim diyorsan ya da güzel ısıtsın ama az yaksın istiyorsan bu ısıtıcıyı görmen lazım. Öncelikle düğmesine bastığın anda 2 saniyede sımsıcak oluyor. 800 Watt'la 2000 Watt arasında değişebilen ısıtma seviyelerine sahip. Bu seviyeleri manuel olarak ayarlayabileceğin gibi Eco moda alıp ortam sıcaklığına göre otomatik olarak belirlenmesini de sağlayabiliyorsun. Böylece Eco moddayken enerjiden de tasarruf etmiş oluyorsun. Solaris 718 soğuk günlerde çok işlevsel ama üstüne bir de sıcak günler için de fan modu var. Yani bir vantilatör gibi de kullanabiliyorsun. Sıcak ya da soğuk havayı üflerken aynı zamanda 120 dereceye kadar kendi ekseninde dönüyor. Bu sayede oda içerisindeki hava sirkülasyonunu sağlıyor ve ısı dengeli bir şekilde yayılıyor. Tüm bu özelliklerinin yanı sıra odada adeta bir salon aksesuarı gibi duruyor. Şık ve işlevsel. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutma. Bye.